Pandemi gerçeği var mı? Kesinlikle var. Bu çarpı 2 mi? Evet. Neden bizde çarpı 10 oldu?
Son 5 yıl içerisinde bir pandemi gerçeğiyle karşı karşıyaydık.
Hı hı.
Şimdi toprak, işte gayrimenkul, otomobil, fiyatlar bambaşka bir tarafa gitti. Şimdi toprak yatırımcıları da ister istemez şunu söylüyorlar. Ya pandemi bu fiyatları bambaşka bir noktaya getirdi. Bundan sonraki süreçte toprak yatırımı yaparsam ne olacak? Yani bunlarla alakalı ne söylemek istersin?
Açgözlü bir milletiz. Pandemi gerçeği var mı? Kesinlikle var. Bu çarpı 2 mi? Evet. Neden bizde çarpı 10 oldu? Ekonomik kriz oldu değil mi?
Evet.
Dünya genelinde. Yani ekonomik kriz orada bir birim olduysa bizde 10 birim oldu. Ne oldu? Bu sefer toprağa hücum yaptı millet. 10 liralık malı biz 11 lira yapalım ki 20 lira da yapsak alınacak bu mal. Tenzih ediyorum birçok kişiyi ama.